Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün çok kısa sürede boyunuzu uzatacak on egzersizden bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimleri etkinleştirirseniz genel sağlığınızı korumanıza yardımcı olacak içerikler hakkında bilgi alabilirsiniz. Büyük olasılıkla çoğumuz hayatımızın bir noktasında şu ya da bu nedenle uzun boylu olmak istemişizdir. Bazı insanlar on sekiz yaşına ulaştığınızda ya da bu yaşı geçtikten sonra boyunuzu uzatmanın mümkün olmadığını düşünebilir ama aksini gösteren çalışmalar var. Bir kişinin boyunun hormonlar, beslenme, genler ve çevre gibi birçok faktörden etkilenmesi mümkündür. Bu faktörlerle mücadelenin zor ama imkansız olmadığı ve egzersizin boy uzatmada on sekiz yaşını aşmanın en iyi araçlarından biri olduğu unutulmamalıdır. Her şeyden önce kötü duruş alışkanlıkları ve yer çekiminin neden olduğu omurlarda meydana gelen dekompresyonları ortadan kaldırmak gerekir. Şimdi boyumuzu uzatmamıza yardımcı olacak en iyi on egzersize geçelim. bir. Pelvik kaldırma. Kötü duruşun ana nedenlerinden biri saatlerce oturarak çalışmaktır. Pelvik kaldırma uzun süre oturmanın olumsuz sonuçlarından uzaklaşmak için en iyi egzersizlerden biridir ve böylece hem sırtın üst kısmının hem de omurganın alt kısmının eğriliğini azaltır. Bu ilk egzersizi gerçekleştirmek için yüksekte uzanmak gerekir. Omuzlarınız düz bir şekilde yerdeyken avuç içlerinize aşağı bakacak şekilde kollarınızı yanlarınıza doğru uzatılmış halde tutun, dizlerinizi bükün ve ayaklarınızı kalçanıza yaklaştırarak leğen kemiğinizi kaldırın. Böylece sırt kavisleriniz kalça kaslarınızı sıkı tutsun ve her şeyi serbest bırakın. Bacaklar ve omuzlar tarafından desteklenen bu pozisyonu yirmi saniye tutarak üç veya dört kez tekrarlayabilirsiniz. Ayrıca ilerleyen günlerde tutma süresini kademeli olarak üç ila beş saniye daha artırabilirsiniz. İkinci dikey ayak dokunuşu. Bu egzersiz bacakların arkası ve omurga için de çok iyidir. Bu egzersiz baldırlarınızın esnemesini sağlar ve bu da boyunuzu artırmanıza yardımcı olur. Ayaklarınızı omuzlarınızla aynı hizaya getirmeye çalışırken bacaklarınızı hafifçe ayırmanız gerektiğinden bu esnemeyi gerçekleştirmek gerçekten kolaydır. Ellerinizi ayaklarınıza doğru götürürken dizlerinizi bükmemeniz önemlidir. Üçüncü rollover. Dizlerinizi bükmeden yapılan bu egzersiz tüm omurgayı esnetmek için çok iyidir. Bunu doğru bir şekilde gerçekleştirmek için bir minderin üzerine yüzü yukarı bakacak şekilde kollarınız yanlarınızda ve avuçlarınız karnınızın içine doğru kaldırılmış şekilde uzanmalısınız. Şimdi her iki bacağınızı ayaklarınız bitişik olacak şekilde kaldırın. Böylece vücudunuz artık L şeklinde olur. Geriye doğru eğilmek için ivmeyi kullanın. Ayak parmak uçlarınızla yere dokunmaya çalışın. Başlangıç pozisyonunuza dönmeden önce bu pozisyonu on saniye tutun. Yaklaşık beş ila on saniye dinlenin ve hareketi beş kez tekrarlayın.
Dördüncü diz kirişi esnetme. Bir sonraki egzersiz sırtınızı, diz arkası kaslarınızı ve karın kaslarınızı hedef alıyor. Bu hareketi doğru bir şekilde gerçekleştirmek için bir matın üzerine veya yere bacaklarınız düz bir şekilde oturmalısınız. Üst vücudunuzu mümkün olduğunca yüksek tutmaya çalışın. Kollarınızı gerin ve mümkün olduğu kadar uzağa ulaşmaya çalışın. Örneğin dizlerinize veya topuklarınıza dokunarak başlayarak ayaklarınıza veya daha da uzağa erişene kadar uzanın. Vücudunuz artık C şekline sahip olacak. Pozisyonunuzu mümkün olduğu kadar uzun süre tutmaya çalışın. Bu egzersizi yaparken size yardımcı olacak ekstra bir ipucu, vücudunuzla mümkün olduğunca uzun ve düz bir şekilde başlamanıza yardımcı olmak için duvara yaslanmaktır. Beşinci kedi duruşu. Kedi sırtı, kedi pozisyonunu doğru bir şekilde gerçekleştiren duruştur. Boyunuzu uzatmak istediğinizde çalıştırmanız gereken en önemli kaslardan biridir. Bu egzersiz sırtınıza sertlik kazandırmak için mükemmeldir. Bu duruşu gerçekleştirmek için ellerinizi ve dizlerinizi yere koyarak başlamalısınız. Torasik ve servikal lomber omurganın uzanması için sırtınızı yavaşça ve nazikçe bükün. Yaklaşık üç saniye bu pozisyonda kalın ve hareketi beş kez tekrarlayın. Altıncı deniz kızı esnemesi. Bu egzersiz esas olarak duruşu düzeltmek için kullanılır. Bu esneme yürürken kaburgalar arasını ve omuz kaslarını harekete geçirir. Çoğu insanın düz bir duruşu yoktur. Bu da onların gerçekte olduklarından daha kısa görünmesine neden olur. Bu egzersiz duruşunuzu geliştirmenize ve yürürken daha uzun görünmenize yardımcı olacaktır. Doğru şekilde gerçekleştirmek için yere oturmalısınız. Dizleriniz sol tarafa doğru bükülü olmalıdır. Sol elinizle ayak bileklerinizi tutun, sağ kolunuzu kaldırın, uzatın ve başınızın üzerinden geçirin. Bu pozisyonu birkaç süre koruyun. yirmi saniye sonra taraf değiştirin. Şimdi bacaklarınızı sağa doğru bükün, sağ elinizle ayak bileklerini kavrayın ve sol kolu başın üzerine uzatın. Yedinci kuş köpek veya süpermen egzersizi. Bu egzersiz alt sırtın kuvvetine ve dengeye odaklanır. Başınızdan kalçalarınıza kadar iyi bir esneme sağlamanın yanı sıra boyunuzu da destekleyecektir. Şınav pozisyonuyla başlayın ancak dizleriniz yerdeyken bir bacağınızı yerden yukarı kaldırmaya ve bacaklarınızın altına doğru uzatmaya çalışın. Aynı anda karşı elinizi yerden kaldırın ve kolunuzu önünüze doğru uzatın. Pozisyonu beş saniye tutun ve egzersizi diğer tarafla tekrarlayın. Şimdi videonun sonuna kaldığınızdan emin olun çünkü bu son üç egzersizi kaçıramazsınız.
Sekizinci hava vuruşu. Bir sonraki egzersiz tekmelerle karakterize edilen Taekwondo adlı dövüş sanatından geliyor. Bu hareket vücudunuzdaki kasları, özellikle de bacaklarınızı esnetmenize yardımcı olur. Bu dinamik hareketi doğru bir şekilde gerçekleştirmek için daha iyi denge sağlamak üzere bacaklarınız hafifçe açık olacak şekilde bir matın üzerinde veya yerde durmanız gerekir. Dengenizi sağladıktan sonra bir bacağınızı uzatırken vücudunuzu yukarı doğru esnetmeye çalışın. Seçilen bacağın yaklaşık on kez havaya tekmelenmesi ve işlemin diğer tarafla tekrarlanmasıyla gerçekleşir. Eller normalde savunma işareti olarak göğsün üzerine yerleştirilir. Ancak daha iyi dengeye sahip olmanıza yardımcı olmak için onları havada bırakabilirsiniz. Kobra esnemesi. Bu egzersiz omurgaya güç verir ve göğüs, karın ve omuz kaslarını esnetir. Yüzünüz aşağıya bakacak şekilde yere yatmanız ve ellerinizi omuzlarınızın altına koymanız gerekir. Vücudunuzu mattan veya zeminden mümkün olduğunca uzağa itmek için kollarınızı kullanarak omurganızı kaldırın. Daha iyi bir esneme için sırtınızı bükün ve çenenizi kaldırın. Vücudunuzu gevşetmeden ve yere uzanmadan önce bu pozisyonu on ila yirmi saniye tutun. onuncu Karada yüzmek. Yüzme tüm vücudu esneten en iyi egzersizlerden biridir. Çünkü her hareket kolları, bacakları ve tüm vücudu çalıştırır. Karada yüzme, evde yüzme hareketlerini taklit etmenin en iyi yoludur. Bu son egzersizi gerçekleştirmek için düz bir yüzeye uzanıp aşağıya doğru bakmanız ve bacaklarınızı birer birer kaldırmanız gerekir. Kollarınızı önünüze doğru uzatın ve yüzerken yaptığınız hareketin aynısını yapın. Yüzerken yapacağınız duruş ve hareketlerin aynısına odaklanın. Değerli yorumlarınız ve beğenileriniz bizi çok sevindirir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler.